Sürgü kapak için yeni yapacağımız testte şu an fırın sıcaklığımız 54.3 derece. Ürünümüzü daha koymadık. Şimdi ürünümüzü fırına koyacağız. Ürünümüz şu an fırında. Sıcaklığımız şu an 57.7 dereceyi buldu. <clears throat> Ürünümüz göründüğü gibi içeride. Yine kablomuzda içeri girdiğinde gösterelim. Şu an için fırının içinde bekliyoruz. Sıcaklığımız 58,5 derece oldu. Birkaç dakika daha bekleyeceğiz. Şu an sıcaklığımız 58.8 derece. Ürünümüze bakıyoruz. 58 derece bir deformasyon var mı? Şu an gayet, ledimizi açalım. Şu an hiçbir şey olmamış. Gayet şu an kendini koruyor. Kapatıyoruz. Sıcaklığımız şu an 57.6 dereceye düştü. Ürünümüz şu an yaklaşık 2 dakikadır fırında. Şu an 56.6 derecede ve şu an yükseliyor. Fırınımız şu an açık. Zaten videomuzda şu an 1,5 dakika olmuş. Aralar hariç. Şu an 57 derece. 60 derecede tekrardan kontrol edeceğiz. Şu an sıcaklığımız 59.7 derece. Ve şu an çıkmaya devam ediyor. Şu an 60.3 derece. Bekliyoruz. Nem oranı %15 bu arada. Fırın içindeki. Şu an 60.9 derece. Biraz daha beklesin. Bir sıkıntı var mı? Şu anlık bir çökme veya herhangi bir şey yok. Şu an 61.3 derece. Araç içi sıcaklığımız 60-65 derece arası değişiyor. Şu an siyah renkli ve sürekli güneş altında duran ve ortalama sıcaklık 30-35 derece olan bir şehir ortamından bahsediyorum. Şu an tekrardan bakıyoruz ürünümüze. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok hafif bir yumuşaması mevcut. Zaten şu an buradaki aracın kendi plastiği de yumuşamaya başlamış. Bunlar gayet normal. Şu an için sürme kapağımızda bir sıkıntı yok.
Testimiz bu şekilde. Yani bu ürün için 60 dereceye kadar garanti verilebilir. Gayet sağlıklı şekilde kullanılabilir. Soğuduğu zaman yine eski formuna gelecektir. Testimiz bu şekilde sonuçlanmıştır. Ürünümü şu an sıcak haldeyken sürgüden çıkardım. Şu an hatta yine sıcak. Ve şu an herhangi bir yamulma vesaire, çarpıklık hiçbir şey yok. Eski ürünümüzde bu çarpıklık olayı, yamulma olayı bayağı yüksek derecedeydi. Ama bu ürünümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Yani ürünümüz 60 derecenin üstüne çıksa dahi, hani araç sıcaklığında bunu görse dahi soğuduğu zaman yine şeklini koruyabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor bize. Şu an gayet sıkıntısız şekilde tekrardan takılabilir ve kullanılabilir. Hatta yerine takıp tekrardan videoya devam edelim. Şu an ürünümü tekrardan yerine geri taktım. Şu an eski haline hiçbir farkı yok. Soğuduğu zaman yine sıkıntısız şekilde kullanabiliyoruz. Şurada küçük bir takılma problem var. Araca takılmadığı için. Şu an sıkıntısız şekilde. Hatta şöyle yaparsak sonuna kadar açılır. Bu şekilde herhangi bir sıkıntı yok. Bu bizim test ürünümüz. Yani diğer ürünleri daha iyi geliştirdik. Diğer ürünlerimiz daha rahat açılıyor. Durum bu şekilde. Sıcaklık etkisinden dolayı ürünümüzde bozulma yok.